Başarsoft Data Direktörü Sayın Yalçın Öztürk'ün bir sunumu var. Başarsoft haritalarıyla planlama, optimizasyon ve operasyonel kullanımlar sunumuyla programımıza devam edelim. Alkışlarınızı lütfen eksik etmeyin. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Kolay gelsin. Söz sizde.
Teşekkürler.
Buyurun.
Herkese merhaba. Bu yıl 16.sını düzenlediğimiz Teknoloji Günü'ne hoş geldiniz. Ben bu sunumda size Başarsoft'un haritalarını, sonrasında da haritalarla birlikte geliştirdiğimiz optimizasyonlar ve planlarla ilgili sunumları yapacağım. İlk önce tabii burada sunumu ilk önce harita kalitesinden bahsedeceğim. Sonra servislerle devam edeceğim. Optimizasyon ve bu haritaların nerelerde kullanıldığıyla ilgili sunum yapıp sunumu tamamlayacağım. Tabii ilk önce harita kalitesi önemli bir konu. Çünkü yaptığınız haritaların bir platformda bir API ile birleştirip sunduğunuzda bunların harita kalitesi önemli bir konu oluyor. Çünkü sizin haritanız ne kadar başarılıysa servisleriniz, kullandığınız uygulamalarda bir o kadar başarılı olacaktır. Yani şöyle düşünün, Google dünyanın en iyi arama motoru ama Türkiye gibi haritası olan ya da Avrupa gibi, Amerika gibi yerlerde mükemmel çalışıyor ama Afrika'da veri olmadığı için bu servisler düzgün bir şekilde çalışmıyor. Onun için veri kalitesi çok önemli oluyor. Şu an biz kapı numarası bazında Türkiye'nin nüfus kapsama oranımız %73 civarında. Yani Türkiye nüfusunun %73'ünü kapsamış durumdayız. Şehir merkezlerinde %80'lik bir kapsama alanımız var. Tüm Türkiye dairelerinin ise %70'ini harita üzerinde gösterebiliyoruz. Saha ve ofis çalışmaları sonucunda 17.1 milyonluk bir kapı numarası datasını harita üzerinde gösterebiliyoruz. Şu an POI dediğimiz, yani sokakta aslında tabelasını gördüğünüz her şeyi harita üzerine yerleştirmeye çalışıyoruz. 4,5 milyon toplam POI var. Bunların içinde neler var? Eczaneden kamu kurumlarına, dini kurumlara, işte bakkallara, marketlere, avukatlık bürosuna, yani sokakta sizin tabelasını gördüğünüz ticari işletmelerin hatta trafik ışıklarına kadarki bir datayı harita üzerinde gösteriyoruz. Bu toplam 4,5 milyon bir POI kırılımımız var. Burada 1 milyon tanesinin telefonlarına ulaşabiliyoruz. Telefonlarını harita üzerinde gösterebiliyoruz. Yine 2.2 milyon POI'nin kapı numarası detayında verisini sunabiliyoruz. 2.3 milyon POI'nin ise fotoğraflı olarak size sunabiliyoruz. Yakında bu Başarsoft servisleri üzerinden de bunların bir POI'ni de sorgu yaptığınızda bu POI'nin fotoğrafını da görebileceksiniz. Tabii sadece sahadan çalışma yapmıyoruz. 2000 tane de markayı sürekli sektörü takip ederek güncellemeye çalışıyoruz.
Güncelleme periyodumuz şu an olarak aylık olarak bir güncelleme periyodumuz var. BMS dediğimiz ürün aylık olarak güncelleniyor. Buradaki tile harita, servisler hepsi aylık olarak size ulaşıyor. Şu anki planımızda ise günlük güncelleştirmeleri hemen hemen kendi içimizde test ediyoruz ama bu yakın bir zamanda siz müşterilerimize de günlük güncelleştirmeyi açacağız ve bundan sonra sizin işte bir sokağın ismi değiştiğinde bunu size anlık olarak ya da günlük olarak yansıtabiliyor olacağız. Şimdi harita servislerimizden bahsedeceğim. Tabii bir datayı bir teknolojiyle birleştirdiğinizde bir anlam kazanıyor. Eskiden biz müşterilerimize harita istiyorlardı, bir CD'ye çekip gönderiyorduk. Ama artık o zaman diyordunuz işte bir CD'ye bu kadar para veriyoruz, çok değil mi diyordunuz. Şimdi artık CD de vermiyoruz. Sadece bir kullanıcı adı ve şifre veriyoruz ve bu servisler üzerinden haritaları test etmenizi, kendi uygulamalarınızın içine entegre etmenizi sağlıyoruz. İlk önce ben adres servislerinden, BMS üzerindeki adres servislerinden bahsetmek istiyorum. Burada geocoding servisi, bu gerçekten önemli bir servis. Çünkü Türkiye gibi adresi problemli olan bir yerde, adres standartlarının olmadığı bir ülkede geocoding çok önem kazanıyor. En yakın zamanda işte bu servisi 6 Şubat depreminde biz Twitter'dan, sosyal medya üzerinden yardım talebinde bulunan kişilerin adreslerini geocode edip ilgili kurumlara, STK'lara göndererek bu adreslerin harita üzerinde yerleştirilmesinde fayda sağladık. Şu an en fazla kullanılan servislerimizden bir tanesi. Özellikle kargo sektöründe siz bir adres yazıyorsunuz siparişinizin gelmesi için. Bu adresinizin bir koordinata dönüşmesi gerekiyor. Bu tam olarak da bu işi yapıyor. Tabii Türkiye'de adres sistemi biraz sıkıntılı. Genel olarak biz hangi mahallede olduğumuzu bilmiyoruz ya da yanlış biliyoruz. Burada sizin verdiğiniz adresinizde mahallenizi yanlış bilseniz bile bu otomatik olarak sizin hangi adresinizde olduğunuzu tahmin edip size doğru koordinat üretmenizi sağlıyor. Ve verdiğiniz adresin de aslında aşağıda gösterdiğim işte yeşil turunculu alanlardaki gibi bir değer üreterek bu adresin hangi kalitede olduğunu size veriyor. Böylece siz o adresin, yani o koordinata ne kadar ölçüde güvenebileceğiniz konusunda da bir fikir sahibi olmuş oluyorsunuz. Geri geldim. Tekrar ileri gideyim. Evet, diğeri autocomplete servisi. Autocomplete servisi de şu aslında. Siz daha çok işte çağrı merkezlerinde ya da 112'de kullanılan servislerden bir tanesi.
Şimdi siz birinden adres alırken komple adresi yazmıyorsunuz. İşte Ceyhun Atıf Kansu yazmaya başladığınızda adres otomatikmen burada olduğu gibi size Ceyhun Atıf Kansu Caddesi'ni mahalle ilçe kırılımında getiriyor. Siz oradan sadece seçip adresinizi kaydediyorsunuz. Böylelikle bunun en büyük faydası ne? Standart bir adresinizi veri tabanına kaydetmenizi sağlıyor. Çünkü bu sonrasında işte altyapı firmaları bilirler. İşte yeni bir abone aldığınızda ya da kargo firmaları yeni bir adres aldığında genellikle free text alanda bir adres yazılıyor. Sonra bunların çözümlenmesi çok ciddi maliyetlere yol açıyor. Siz bu sürece girmeden adresi ilk alacağınız yerlerde standart bir şekilde almanızı sağlıyor. Şimdi rotalama servisleriyle devam etmek istiyorum. Tabii birçok servis var ama bu sunuma sığdırabildiğim kadarıyla biraz anlatacağım. Trafik servisi ve tarihsel data kısmı. Trafik servisleri şu an 800 bin tane araçtan elde edilen Türkiye'nin canlı trafik servisidir. Burada aslında araç takip firmalarından birçok araçlar takip ediliyor. Buradan gelen GPS sinyalleri bizim tarafımızdan işleniyor ve anlamlı bir trafik datasına dönüştürülüyor. Böylece anlık bir trafiği haritalarımızda size servis edebiliyoruz. Bu sadece tabii bu günün her saatinde bu trafik değişiyor ama tarihsel trafik de çok önemli. Yani bizde 10 yıllık ortalamada segment bazında, yol segmenti bazında 15 dakikalık aralıklarla trafik datası oluşturduk. Böylece müşterilerimize yani bu 8 ile 8,5 arasındaki ortalama trafiğiniz buydu. Tabii o gün değişebilir ama tarihsel 10 senelik ortalaması 50 kilometre hızla gidiyor. Belki işte 8 ile 9 arasında 60 kilometreye çıkıyor şeklinde size bir trafik datası sağlıyor. Yine karar destek sistemi ve rota uygulamalarımız için Big Data üzerinden veri analizi yapabiliyoruz. Tabii 10 senelik bir GPS datasının birikmesiyle birlikte çok büyük bir data birikimi oldu. Burada müşterinin isteklerine göre bu Big Data üzerinden yeni çıkarımlar yapıp müşterinin ihtiyacına göre yeni data üretebiliyoruz, trafik datası üretebiliyoruz. Rotalama ile devam edersek birinci aslında rotalama servislerinden biri TSP dediğimiz Traveling Salesman Problem. Bu aslında şöyle bahsedeyim. Eskiden klasik anlamda rotalamada bize daha çok hani bizi mahalleye kadar götürsün yeter deniliyordu. Sonrasında işte sokağa kadar ihtiyaç oldu. Sonra kapı numarasına kadar ihtiyaç oldu ama endüstriyel anlamda bu kullanım bize farklı bir rotalama algoritmalarına yöneltti. Bu da aslında şu, sizin bir tane deponuz var. Bu deponun bir de dağıtacağınız mallar var. Yani kargo olarak düşünün. Kargo dağıtım yerine geldi ve adresler de belli, nereye gideceğiniz belli ama hangi sırayla bunları dağıtacağınız konusunda size bir servis sağlıyor, rotalama servisi sağlıyor. Burada şurada göstereyim.
İşte burada mesela sağ alt tarafta depo alanı var. Buradan çıkış noktası belirliyorsunuz. Bu depodan ben çıkacağım diyorsunuz. Benim işte dağıtacağım yerler de buralar diyorsunuz. O otomatik olarak birinci sırada burası, ikinci sırada burası şeklinde dağıtıyor. Ayrıca siz burada aracın kapasitesini de girebiliyorsunuz ve hangi noktaya kaç dakika beklemeniz gerektiği kısımlarını da dolduruyorsunuz. Yani ben birinci noktada 3 dakika bekleyeceğim, dördüncü noktada 5 dakika bekleyeceğim şeklinde parametreleri girerek size en uygun algoritmayı üretip size bir dağıtım sırası belirliyor. TSP bunu çözüyor. Şu an kargo firmalarının birçoğu bu servislerle size satın almış olduğunuz ürünleri teslimatını gerçekleştiriyor. Ve bunları her akşam yapıyorlar. Eskiden hani nereyi dağıtılacağını, bir kargonun nereye gideceğini ancak daha çok kuryeye bağımlı olarak ilerliyordu. Ama şu an her şey ofis ortamında çözülerek ertesi gün dağıtıma başlanabiliyor. İkinci rotalama servisi VRP. VRP de şu, aslında sizin bir deponuz var ama aslında şey yapıyor bu. Birçok aracınız var ve dağıtmak istediğiniz birçok nokta var. Burada da kaç araca ihtiyacınız var onu çözüyor aslında. Yani bir sürü kargonuz geldi, işte Kasım indirimleri başladı, birden sipariş yükünüz çok fazla arttı. Size diyor ki bu kadar yükü siz ancak 10 araçla teslim edebilirsiniz diyor. Tabii burada yine aracın kapasitesini girebiliyorsunuz. Aracın toplam ne kadar yük aldığını girebiliyorsunuz. Yani aracın ne kadar bir kapasitede gittiğini belirtiyorsunuz. Ve bunları canlı trafikle, ortalama trafikle de hesaplattırabiliyorsunuz. Böylece size bu ekranda işte 3. güzergah, 4. güzergah, 5. güzergah diye belirttiği yerlerde her biri bir aracın gitmek istediği rotalama yerlerini gösteriyor. Tabii ilk önce VRP'ye sokuluyor. Kaç tane aracın, 10 tane aracımla ben burayı dolaşmak istiyorum diye size öneri veriyor. Sonrasında ise TSP ile bunları sıralıyor. İşte bunun birinci sırada git, ikinci sırada git şeklinde devam ediyor. Kamyon rotası modülü bu da yeni bir servislerimizden bir tanesi. Özellikle UKOME kararlarıyla belirtilen kamyona yasaklı olan yerleri biz yol üzerinde işaretledik. Ayrıca diğer kendi sahada tespit ettiğimiz kamyonun giremediği yolları da işaretleyerek bir kamyona özel bir navigasyon datası ürettik. Bu servisle birlikte de Bu problemi çözüyoruz. Örneğin işte İstanbul'da işte kamyonlar Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü kullanıyorlar. Bu şekilde siz araç tipini truck olarak, kamyon olarak seçtiğinizde size kamyonun giremeyeceği yolları çıkartarak en uygun bir rotayı tercih ediyor. Özellikle yine kargo firmaları ya da büyük ağır eşya taşıyan firmalar bu algoritmayı sıklıkla kullanıyorlar. Yine bu canlı trafikle besleniyor. Canlı trafiğe entegre edebiliyorsunuz. Yol kısıtlaması parametreleri girebiliyorsunuz. En kısa yol ya da en uygun yolu harita üzerinde hesaplıyor. Segment kapama modülü şu. Şimdi şurada örneği var. Siz İstanbul'dan işte Yalova'ya bir rota çizdiğinizde en uygun rota aslında Osman Gazi Köprüsü'nden geçmesi gerekiyor ama firmalar diyor ki biz Osman Gazi Köprüsü'nü kullanmak istemiyoruz ya da işte şu bölgeye hiç girmek istemiyoruz şeklinde bir geri dönüşler olabiliyor. Bunun için de serviste siz o alanı kamyonun ya da aracınızın girmek istemediği alanı serviste gönderiyorsunuz. İşte burada olduğu gibi Osman Gazi Köprüsü'nü bir poligonla kapatınca sizi Kocaeli üzerinden, Körfez üzerinden Yalova'ya götürüyor. Bu da yine BMS üzerinde rotalama servislerini kullanarak kullanabileceğiniz, test edebileceğiniz bir uygulama. Optimizasyon konusunda ise çözümlerimizde Rotoban tabii en önemli ürünlerimizden bir tanesi. Burada rota hesaplama, izleme, görselleştirme, yönetim ve raporlama gibi fonksiyonları var. Kurumsal faydaları tabii araç en büyük şeyi araç sayısının azaltılması, yönetim tamamen sizde oluyor. Eskiden hani bir rotalama yapıldığında ya da servisler yapıldığında siz servis firmasına bağımlı olarak kalıyordunuz. Onlar 20 araç diyorsa 20 araçla taşıyordunuz ama şu an sizin müşterilerinizin ya da işte personelinizin nerede oturduğunuzu tespit ettikten sonra size uygun kaç tane araçla çözebileceğinizi önerebiliyor. Sosyal faydalarına baktığımızda adaletli bir rotalama planlaması oluyor. Çünkü genel olarak şikayet ben çok yürüdüm ya da ilk önce beni alması gerekiyor, en son beni bıraktığı şeklinde şikayetler olabiliyor. Bunu biraz daha böyle bilimsel yolla çözmüş oluyorsunuz. İkincisi daha az araç kullandığınız için çevreye daha duyarlı bir şey oluyor. Optimizasyon sürecinde tabii ilk önce personel adreslerini alıyoruz. Biz personel adreslerini harita üzerine yerleştiriyoruz. Sonrasında adreslerin harita üzerinde işleniyor. Sonrasında kurum tarafından belirlenen kısıtlar konuluyor. İşte şu kişi 100 metre yürüsün, şu dik yolda yürümesin şeklinde kısıtlamalar varsa onlar giriliyor. Sonrasında optimizasyon ve rotalar oluşturuluyor. Sonrasında kurumla bir gözden geçirme yapılıyor ve sonrasında kuruma teslim ediliyor.
Geleneksel servis güzergahında işte kağıt haritalar üzerinde bu şekilde bir paftalar varken sağ tarafta göründüğü gibi araç sayısına göre renklendirilmiş yönde sırasıyla hangi kişilerin önce alınacağı, sonra bırakılacağı şeklinde bir optimizasyon yapılıyor. En son olarak bu servisleri toplu olarak kimler kullanıyor? Şu an her 100 kargonun 95'ini Başarsoft haritalarıyla, Başarsoft servisleriyle çalışıyor. Yine kimler bizimle çalışıyor? Kargo firmalarından MNG, Sendeo ve ismini burada saymadığım birçok firma yine şeyi kullanıyor, bizim servisleri kullanıyor. Günlük ortalama 4 milyon, yıllık ise 1 milyar Geocoder'dan sorgu geçiyor. Yine gelen 5 pizzadan 4'ünü yine BMS servislerini kullanarak size ulaşıyor. Her 5 su siparişinden 3'ü yine Başarsoft teknolojileriyle geliyor. Yine sahibinden Hepsi Emlak gibi emlak şirketleri çok fazla kullanıyor. 10 ilandan 9'u yine Başarsoft haritalarını kullanarak size hizmet sağlıyor. Yine 112'de sabahki sunumlarda da vardı. 112'de birçok projelerde kullanılıyor. Toplamda ortalama günlük 150 bin iş emri geliyor. Bu ambulans olsun ya da yangın olsun ya da can kurtarma ile ilgili şeyler olsun. Bu tür iş emirleri ambulanslara ya da ilgili birimlere iletiliyor. Toplamda yıllık 55 milyon geocode ve autocomplete sorgusu yapılıyor. Toplamda şu ana kadar işte yıllık 2,5 milyar adres indeks datası sorgusu yapıldı. 100 milyon rota çizildi bu servisler üzerinden. 2 milyar geocode yapıldı. 300 milyar harita gösterimi yapıldı. 1,5 milyar ise autocomplete servisleri kullanılarak istek atıldı. Ben son olarak Kaydet'ten bahsedeyim biraz, zamanda daraldı. Şöyle bir örnekten bahsedeyim. Kaydet ne işe yarıyor aslında? Şimdi Gebze'de bir ağaç firması var. Daha çok kereste üretiyorlar. Ondan sonra yüklüce bir sipariş alıyor. Sonra bekliyor, müşteri gelmiyor. Ondan sonra arıyor müşteri, neredesiniz diyor. Sizin mallar hazır diyor. Ondan sonra diyor ben diyor zaten sizden malları aldım gidiyorum diyor. Ya diyor bizden almadınız ki diyor. Meğerse onun rakip firması onun lokasyonunu, iş yerinin lokasyonunu kendi lokasyonu olarak Google'da göstermiş. Tabii müşteri de rota çiziyor. Diğer rakip firmaya gidiyor. Rakip firmada durumu anlıyor ama çaktırmıyor tabii müşteriye. Elinde de hazır mal varmış. Hemen kamyona yüklüyorlar, gönderiyorlar adamı.
Kaydet tam olarak bunu çözüyor. Sizin eğer Google'da işletmenizin yeri yanlışsa ya da birileri sizden izinsiz olarak bunun telefonunu, konumunu, iletişim bilgilerini değiştirmişse bunlar günlük olarak takip edilip sizin belirlediğiniz lokasyonda ve iletişim bilgilerinde kalmasını sağlıyor. Kaydet şu an ne kadar 60 bin kurumsal müşterinin lokasyonlarını yönetiyor. Siz de bireysel olarak kendi işletmenizi burada gösterip hizmet alabiliyorsunuz. Ben teşekkür ediyorum sunumumu burada noktalarken. Yine katılımlarınız için teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Başarsoft Data Direktörü Sayın Yalçın Öztürk'e değerli katkılarından dolayı.